Y eşittir x kare parabolü ile y eşittir 4 doğrusunun arasında kalan bölge y ekseni etrafında, y eşittir 4 doğrusu etrafında döndürülüyor. Oluşan cismin hacmini hesaplayınız. Söz konusu fonksiyonlar temel fonksiyonlar olduğu için hemen bunların grafiğini hazır çizdim. Ekranda yansıtmaya çalıştım. Şimdi söz konusu bölge neresi? Onu da söyleyelim. Doğruyla eğri arasındaki bölge, yani şurası bakın. Evet, bu bölge. Şimdi A şıkkında diyor ki bölgeyi diyor y ekseni etrafında döndürünüz. Şimdi ne yapıyorduk? Şöyle bir hayal ediyoruz ilk önce arkadaşlar. Ne elde edeceğiz? Hayal ettiğimizde bakın şöyle bir şey elde ediyoruz. Şurada eksen burada olmak üzere. Cismin merkezi burası olacak. Şuralar dolu. Yani cismin ortasında boşluk yok arkadaşlar. O halde şu hacim formülünde söz konusu olan iç yarıçap ne olmuş oluyor? Hemen şunu çizelim, silelim isterseniz. İç yarıçap küçük r, yani yazalım şuraya. Küçük r 0. Dış yarıçap büyük R. Büyük R dediğimiz neresi arkadaşlar? Ekranı büyütünce şöyle yapalım. Merkezden, bakın şura merkez, bölgenin sonuna kadar gidiyorsunuz. İşte bu uzaklığa ne deniyor? Dış yarıçap. Şimdi bu uzunluk nedir? Bu uzunluk şu y eşittir x kare eğrisinin x'idir arkadaşlar. X'tir. Yani şuradan x'i çekeceksiniz diyor aslında. X eşittir karekök y. Artı eksi karekök y, ancak sağ tarafta pozitif olduğu için karekök y diyeceğiz. Neymiş? X o da eşittir karekök y. Hacim formülümüzü yazalım. V eşittir VY diyelim hatta. Pi çarpı y ekseni etrafında döndürüldüğünde temel formülümüz nasıldı? C'den D'ye, CD dediğimiz y ekseni üzerindeki sınırlar, dış yarıçapın karesi, yani karekök y'nin karesi.
Eksi iç yarıçapın karesi yani sıfırın karesi dy. Dy. O zaman integral sınırımızı yani şuraya yazacağımız sınırları nereden alacaksınız? Y ekseni üzerinden. Şimdi y ekseni üzerinden alacağız da sınır nereden nereye? Tekrar gelelim şuraya. Bölge bak dikkat edersek sıfırda başlıyor. Nerede bitiyor? 4'te bitiyor. Sıfırdan 4'e kadar. Ya da şuradan da düşünebilirsiniz. Sıfırdan 4'e. Buraya yazalım. Sıfırdan 4'e. Düzenlerseniz pi çarpı sıfırdan 4'e y dy olur. Daha sonra da pi çarpı y kare bölü 2 integral sınırımız sıfırdan 4'e olacak. Pi bölü 2. Önce 4 yazdık. 16. 0 yazdık. 0. Dolayısıyla cevap 8 pi olarak bulunur. Yani söz konusu bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi buymuş arkadaşlar. Şimdi gelelim aynı bölgeyi y eşittir 4 doğrusu etrafında döndüreceğim. Bunun için isterseniz şöyle yapalım. Bu şekli tekrar çizelim. Hatta ben burada şimdi bunu kopyalayayım. Aşağıya atalım şöyle. Şuraya aldım. Şuna isterseniz bazı yerlerini silelim artık. Şunları silelim. Şunu da silelim şöyle. Ancak bölgemiz şöyle olsun. Bölgemiz böyle olsun. Şunu da silelim isterseniz. Evet, buna B şıkkı diyelim. B. Nerede döndürecektik? Y eşittir 4 doğrusu etrafında. Onun için şunu biraz daha uzatayım şöyle arkadaşlar. Y eşittir 4 doğrusu etrafında döndürülünce, yani şöyle bakın. Gözünüzde bir canlandırın bakayım şimdi. Yukarıya doğru döndürüyorsunuz. Yukarı doğru döndürüyorsunuz. Evet. Şurası 4'tü, değil mi? Burası 4. O zaman şu 0 orijindeki nokta, yani buradaki nokta nereye gidecektir? 8'e gidecek. Yani şurası olacak. Şöyle.
Evet. Yukarı doğru. Söz konusu cisim nasıl bir şey? İsterseniz şöyle basitçe şu yan tarafta şey yapayım şöyle. Tabii şu şekilde bakın yalnız. Bakın şöyle. Böyle. Cisim böyle. Yani işte niye bir Amerikan topuna mı benzedersiniz? Yoksa değişik bir şeye kendinize, kafanıza bir şeyle canlandırın. Şimdi y eşittir 4 doğrusu etrafında döndürülüyor. Pekala. Cismin ortasında boşluk var mı arkadaşlar? Döndürdüğümüzde bak şuralar hep dolu oldu. Merkez nerede? Dönme ekseni burası bakın arkadaşlar. Dönme ekseni burası. Dönme ekseni burası olduğuna göre cismin etrafında yani şurada bak şu bölgede boşluk yok. O halde iç yarıçap ne olacaktır? 0. Küçük r'yi ne alacağız? 0. Küçük r 0 virgül. Şimdi sıra geldi büyük R'yi bulmaya. Şimdi büyük R neresi? Bak bu en önemli noktalardan biri. Daha çok bunu bulmada sıkıntı çekebiliyoruz. Şimdi büyük R dediğimiz neresi arkadaşlar? Bakın. Merkez burası. Bölgenin sonuna kadar gidiyoruz. Evet, işte dış yarıçap dediğimiz bu. R, büyük R uzunluğu bu uzunluk arkadaşlar. Şimdi bu uzunluk şu eğrinin, bak y eşittir x kare eğrisinin y'si değil arkadaşlar. Bak buna dikkat edin. Y'si değil diyorum. Y'si şurası bak. Bu uzunluk ne kadardır? Fonksiyonun yani y eşittir x kare fonksiyonun y'sidir. Daha önce de söylemişimdir. Şimdi şöyle bir eğri var diyelim bakın. Şurada bir eğri var. Şurası x virgül y noktası değil mi? Şu uzunluk x, bak. Şu uzunluk nedir? Y'dir. Yani x eksenine olan uzunluk y'dir. X eksenine uzunluk yani y dediğimiz neresi? Burası y. Pekala. Şu uzunluk ne kadar? Şu uzunluk. Bu da 4. Belli yani işte 4 birim bak 4 birim. Bu 4 birimden şu kırmızı uzunluk doğru parçasını çıkarırsanız yani fonksiyonun y'sini çıkarırsanız neyi bulursunuz? Şu aradaki büyük R dediğimiz uzunluğu bulmuş olursunuz. O halde ne diyeceksiniz buraya? 4 eksi fonksiyonun y'si yani x kareyi çıkardık mı? Bu da ne olur? Dış yarıçap olmuş olacak. Şimdi dış yarıçapı da yazdığımıza göre sıra geldi hacmini hesaplamaya. V eşittir pi çarpı Neydi temel hacim formülü? Dış yarıçapın karesi. Yani 4 eksi x karenin karesi eksi iç yarıçapın karesi, yani sıfırın karesi çarpı dx. Şimdi tabi buraya x'de olup da buraya y dedik mi olmaz. Zaten x değil dx diyeceksin. Dx deyince de integral sınırını nereden alman gerektiğini hemen sana söylüyor. İntegral sınırı nereden nereye olacak? Bakın bölge nerede başlıyor? Burada başlıyor. Nerede bitiyor? Burada bitiyor. Yani buradan buraya kadar kaçsa? O gayet basit. Şu ikisini eşitlerseniz oradan ne gelir bakın. X kare eşittir 4. X eşittir artı eksi 2. Yani şurası eksi 2, burası artı 2. Ne diyeceksiniz? Eksi 2'den artı 2'ye. Şöyle de diyebilirsiniz bakın. Pi çarpı 0'dan 2'ye 4 eksi x kare çarpı dx diyebilirsiniz. 0'dan 2'ye neresi? Bakın 0'dan 2'ye dedik mi aslında şurayı kastediyoruz. Bak. Şurada oluşan, bak burada oluşan hacmi, yani toplam hacmin yarısını kastediyoruz o zaman. 0'dan 2'ye kısmı burası. Şurası ne olacak? Burayı da bulmak için çarpı 2 derseniz tamamını bulmuş olacaksınız. İşte niye durup dururken 0'dan 2'ye demeye çalıştım? Çünkü arkadaşlar bakın integral sınırlarının birinin 0 olması sonuçta hani bir eksi 2 yazacağız, bir artı 2 yazacağız ya, 0'ı yazdınız mı işlem daha kolay olur onun için. Yoksa eksi 2'den artı 2'ye dersiniz. Şurada kare var. Evet, bu integrali nasıl hesaplayacağız? Hesaplayalım isterseniz kısaca hemen şöyle. 2pi 0'dan 2'ye. Tabii şu kare açma işlemini yapacaksınız. 16 eksi 8x kare artı x üzeri 4 çarpı dx. İntegralimizi yazarsanız 2pi 16x eksi 8x küp bölü 3 artı x üzeri 5 bölü 5 0'dan 2'ye. Önce Ne yapacağız? 2 yazarsınız. Sonra 0 yazarsınız. Tabii bu kısımlarını artık yapmayacağım. Bak 0 yazdınız mı? 0, 0, 0 gelecek. İşlem daha da kolaylaşıyor. Onun için sınırlardan birini 0 yapmaya çalışıyorum. Yerlerine yazıp sonucu 512 pi bölü 15 olarak bulursunuz arkadaşlar. Evet, bu sorunun çözümü de bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.